Anne olmak sizin için ne ifade ediyor?
Vallahi hiçbir şey ifade etmez. En büyük diplomamız budur güzelim.
Kaç çocuğunuz var?
Benim üç tane. Bir oğlan iki kız, evet.
İlk çocuğunuzu kucağınıza aldığınızda ne hissettiniz?
Of, dünyaya sanki daha yeni doğmuşum. Birinci baharı yaşıyorum. <laughs> Evet. İkinci baharı pardon. Birinci baharı eşimi tanışırken ikinci bahar çocuğum dünya geldiğinde. Bundan güzel bir şey yok güzelim.
Çok teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Çok sağ olun. Kızı mısınız?
Kızıyım.
Öyle mi? Gel gel gitme teyzeciğim. Gel kızından da alalım. <laughs>
Evet, en büyük anne budur. Çok mutlu bir anne.
Öyle mi?
Evet, çok. <laughs> O yüzden hafiflik.
O anne olmak duygusu anlatılmaz.
Evet.
Aşkı oğlumla tanıdım.
He. Yani bunun şey yok, sınırı yok. Hiç sınır yok anlatmak içinse.
Sana sormuyorlar, bana soruyorlar. Yani ben anlamadım. Yani gel. <laughs> Gel.
Ya.
Çok sert, emir vermeyi sever. Kendisi seçtiği yolda çıkmamak gerek.
Evet.
Şey, diktatörlüğün çok.
Diktatör çok.
Evet, diktatörlük bende var.
İyi ki İkinci Dünya Savaşı'nda doğmamış. <laughs> O kadarsa.
Diktatörüm, evet doğru.
<laughs>
Yani doğru yola evlatlarımı süreyim diye o yönde diktatörlüğüm var. Yani başka diktatörlüğüm yok benim. Evlatlara biraz evet diktatörüm.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Hadi görüşürüz.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.